Acaba hangi formasyonu seçsem? Tam bu. Aga bunlar kim? Tek tanıdığım bu. Gel şuraya çekeyim. Ya çekilsene kardeşim. Sen burada dur. Reus. Ya çok zor bir seçim. Çok hem de çok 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 çok. Benzema. Hatta Fred olsun. Hatta seçmeyelim şimdi. Vinicius çıktı be. Kaleci gibi çıktı da neyse. Aga bunlar kim? Söyle bana lütfen ama. Şuraya da bir adam. Ağzına burnuna kaçırmaz. En yüksek hangisi? Tutayalım. Gel buraya. Gel şöyle yer değiştireceğim. Şuraya gel. CDM nerede? RB. Hakim'den başka kim seçtim? Seçmem. Kapatigula. Benim FC'deki kadromdaki adam Grimaldo. Santrafor. Kylian Mbappe. What the window? What the window? What Kylian Mbappe? Messi. O. O. PH. Haaland'ı ben niye seçmedim? 5. Ansu Fati. Bunlar kim ya? Coman olsun. O abi ne çıkıyor ya? Lan. Abisi 90. Gel abi sen buranın yerine. Hemen her şey düzeldi vallahi. Şimdi. Ben kadroyu kırıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kadroda değişiklik hissediyor musunuz sence? Sizce? Bakın. Değiştirdiğim şeyler orta sahadaki Reus. Burayı LV'yi değiştirdim. Bir de LB'yi ve LV'yi değiştirdim. Neymar koydum. Hadi bakalım.
En fazla Brezilya seçmişim. Para para para. Bak reklam menü. Ay sen reklamına ben. Trap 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 trap. 4 4 2 4 4 3. Burası olsun. Ve Erling Haaland. Dörtlü oynuyoruz. Mbappe lan iki. Oğlum iki düşman. Elenga, Chase. Chase'ı da çok tanıyorum. Neymar. Şimdi Zidane'ı alsam ana olarak girerlerdi. Amcalar oğlum. Aga Loris ne alaka şimdi? Leon gel. Oy. Alexandro. Marquinhos seç. Van Dijk. Dubai mı? Dubai. Ben Dubai'yi seçmedim. Onana. Onana'dan başka kimi seçerim ki? Robertson, Robertson, Robertson. Martinez, CB Martinez. Lan Messi ne? Şimdi RV neresi? Gel bakayım. Ne çıkanlara bak. Bruno Fernandes ne yapıyorsun? Abi gel. Rastgele seçeceğim şimdi buralar birazcık. Talisca. Demirboy. 4. Çok zor değil. Ay senin ver Real Madrid olsun. Bu sefer. Duydunuz mu? Şimdi kart açacağız. Açabileceğim. Onu pek bilmiyorum. Menü. Burası mı? Ay vereceğin yere. Şura mı? Ay reklam çıktı arkadaşlar. Oyun en baştan başlıyor.
Ne yapıyorsun? Başlayacağım şimdi. Hadi bakalım. Oyuna başla çabuk çabuk da. Tabi istemiyorum kardeşim. Store diyek. Açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Açıyorum. Oh yes. Heung-min Son. Son çıktı. Bakayım kimler varmış. Vaka vaka iyi iyi. Bence de en iyisi alalım. Tamam. Come on. Oo. Stones. Güzel. Kadro bayağı güçleniyor. Az önce oynadığımız gerçek kadro değildi. Bari açık şunu Maxime dalak. Hocam işler birazcık az mı? Ya fazla. 20 aldım gel. 3 kişi aldık transfer listem. Tamam şimdik. 2004 Allah. Bedavaya konacak öyle. Evet. Ya bu kim abi? Motiva'yı bile daha çok tanıyorum ya. Hadi Allah bakalım ne işimize yarayacak. Senin ta anam. Anam. Anandır o senin anam. Düze niye çevrildi la bu? Arkadaşım ben sinirlendirme beni ya. Oyuna girmek istiyorum ben. Bir daha çıksan ana avrat giriyorum. Tabii bir reklamlar salarsa senin ananı da anneni. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne bağırıyorsun kardeş? Survival, survival. Aman da kunna rain. Hayır hayır hayır. Şu an başkasını izliyor herhalde. Bakın. Ben bu başkasının kadrosu açak mı? Açamıyoruz. Niye açamıyoruz? Niye açamıyoruz mu? Şuraya şuraya bozak kadrosuna bozak mı? Bozak mı? Şuraya hocam onu buraya. Kadroyu bozak şöyle iyice. Kadroyu bozduk. Çıkar buradan bok gibi. Aynen çıkmayalım da neyse. Neyse Ya burası çok reklamlı. Ağalarım sen bu oyunu yüklemeyin çünkü sinir krizine girdim. Bu kaç oldu abi? Kaç oldu?
Senin Bu neymiş? Bu da neylermiş akalarım. Sakalarım. Sana bir sakalarım bakın. Traitis. Traitis. Başka. Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Gözünüzü kapatın. Şimdi bunun 24'ünü izleyeceğiz şimdi beraber. Neredeymiş onun 24'ü? Abi neredesin? Draft yazdım öyle çıkıyordu. Niktum şöyle en aşağı gidelim. Yükleyelim. Bana 24'üne resimlerine bakak. Arkadaşlar sizce nasıl? Bak gibi değil mi? Birazcık bak. Yani öbüründen farkı yok. Değil mi? Bence yok. Hadi lütfen abi çabuk yükle. Bak burada izleyicilerimiz var. Ne yapmışsın? Ne yazıyorsun lan? Vallahi. Oğlum kız mı var diyor. Sıçarım ha. Hadi hadi hadi. Hadi ne olmuş, bir yerim kaşınıyor. Açabilirsek ha ona göre. Açarsak. Açamazsak ayva yiyeceğiz mi? Yok, hiçbir şey olmayacak. Ne yapayım? <laughs> Hadi yüklen abi, yüklen. Arkadaşlar bu ne? Yüklenmiyor. Yüklen hadi. Ha bu. Hı hı. Ra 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 şa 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 ra ra şa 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 şampiyon Trabzon. Ra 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 şa. Aa, yüklen. Tam da şarkı söylerken içine sıçtı. Lan aynı giriş mi? Tabii şuraları bir geçelim hemen. Senin ben Abi sen niye reklam veriyorsun? Şöyle her zamanki oynadığım gibi. İsmim yazayım. Bak, bizim lan oraya. Bakmadınız lan. Benim. Bu ne? Aa, kızlardan varmış. Abi yeni oyun böyleydi ya. Doğru. Açalım bakalım. İnşallah güzel şeyler çıkar yani. İnşallah. Dert. Bu neymiş? Bakalım. Oyuna bakıyor. Aga senin kızın da ananın da anası. Aga kız çıktı neredeyse. Ben kız seçmemeye çalışacağım bu arada. Full erkek yapmaya çalışacağım. Kir yani ker olursa anca seçerim. O tek tanıyorum.
Bu ne bok gibiler geliyor. Kerem sen nereye gidiyorsun? Sana gel. Erkek doldurmaya çalışıyoruz takımı biz bir de. Ferdi Kadıoğlu. Abi hepsi kız gelirse ne olacak? Ne olacak lan? Bok gibi kadro kurduk neredeyse. Marco kaleci kurmadan gidiyor. Abi ne biçim kaleciler çıkıyor Allah aşkına. Bu ne? Yeni oyunu yükledim ya. Nazar mı değdi? Tüh senin. İnşallah hiçbir kız çıkmaz. Abi sen de gel niye? Bir koyarım uçarsın Gonçalo Ramos. Ya. Abi biz hepsini erkek yapmaya çalışıyoruz da.
Yeni Nescafe üçü bir arada Black Roast.
O ne biçim ses?
Senin tarzın klasik, modern, uzun süre kavrulmuş kahveyle süt.
Senin reklamının tamamını. Ha senin de reklamına başlayacağım. Oralar kesmeye çalışacağım. Senin ananın ananın. Lak ve lan ne küfür. Amına koydum çocuğu. Şimdi sizlerle beraber kutu açmaya çalışacağız. Kutu. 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 Kutu bir store diye. Ne bakıyor? Bu ne biçim aç? Bonucci'nin senin de annesinin avradına girsin, anladın? Şurana girsin. Tuğbe neler çıkıyor ya. Bak. Buraya harcadık bu kadar para. Yeter. <laughs> 25 100. Şimdi beşlikten açacağım. Hadi bakalım ne çıkıyor. Lan Luis Suarez değil mi ya? Bu ne biçim Suarez? Çakma Suarez bu. 19 bin lira vereceğim. Bak verelim sana. O 1 milyon. Ebesinin nikahı. Ebesinin. Matic kim abi? Tanıyanlar varsa yorumlara yazsın da ben ablayı kalacağım. Hiç kusura bak. Hiç kusura bakma. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videom daha eğlenceli olacak. Görüşürüz.